Tufan ben adayı indiriyor, gemiyi yapıyorum.
Ada indiriyorum.
Kimin tacı o? Senin tacın.
Kimin tacısı bu? Şah Batur bastı geçiyor Şah Batur.
Ben tacına sahip çıkar mısın lütfen?
Bana kodumun kralına bak la.
Aa, 9, 6, 8, 6. Dönüşte vereceğim. Yeni taç vereceğim sana. Hem fakiriz hem senin yüzünden. Ben dedim sana kış geçirelim diye. Sen yok yeni adaya gidelim dedin.
Kodumun kralına bak la. Ya yalan atıyor la. Umut.
Hı.
Azerbaycan'dan gelirsen sikerim. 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 Gel sevgili olak. Olduk.
Getir kesek.
Kanka. Ben taraf değiştirdim. <laughs>
<laughs> Gemi öteki tarafta.